Yakalandık.
Efendim, bazı meslekler vardır ki çırak yetiştirmek veya çekirdekten yetişmek son derece önemlidir. Berberlik de bu mesleklerden bir tanesi. Biz de bugün Ordu Altınordu ilçesinde berberlik faaliyeti gösteren bir dükkandayız. Şimdi berberlerle sohbet edeceğiz. İki tarafımda da iki beyefendi var ve kendileri yanılmıyorsam 30 yılı aşkındır bu mesleği icra ediyorlar. Bir soracağız şimdi. Çırak yetiştirmek nasıl? Eskiden nasıldı, günümüzde nasıl? Kendisine ben fazla söz uzatmadan mikrofonu uzatmak istiyorum. Önce sizi tanıyalım.
Ben Aykut Özdemir. Aşağı yukarı dediğiniz gibi 30 yıldır bu işi yapmaktayız. Biz de çıraklıktan gelmeyiz sonuçta. Ama aradan tabii ki 10-15 yıl geçtikten sonra ister istemez geçmişteki çıraklarla şimdiki zamanın çıraklarının arasında fark var ister istemez. Yani önceden bizi eti senin, kemiği işte benim diye bir şey vardı, tabir vardı.
Benim şeyi var.
Şimdi öyle bir durumu yok. Şimdi gelir gelmez maaş sorarlar ister istemez. Bir de fazla bir şey söyleyemezsin. Söylediğin zaman ya da ne bileyim önceden kulak çekilirdi. Ne bileyim bir hafif bir kızmaya kalksan yani çekip giderler yani böyle bir durumu var şimdi. İster istemez bu dönemde çırak zor yani işin açıkçası. Yani meslek sahibi olması çok zor.
Bir de ben şunu fark ediyorum mesela böyle tıraşa falan geldiğim zaman. Genelde meslek liselerinden geliyor çıraklar size veya diğer kuaförlere.
Yani meslek okullarından evet geliyorlar, evet.
Önceden sanırım ailelere mi getiriyorlar?
Ama orada da şimdi biraz şöyle görüyorum. Bu ister istemez lise diploması veriyorlar şimdi. Orada kalfalık belgesi almaya çalışıyorlar. Bir nevi mesleği yapar veya yapamaz bilemem ama en azından lise mezunu olmuş oluyorlar. Bu da güzel bir şey. Yani onlar için. Ama meslek yönünde daha yönlenseler, mesleğe daha iyi yönlenseler daha iyi olur.
Evet, ben de aslında onun için sormuştum. Şimdi eğitimini alıp bir yandan da pratikte tecrübe edinmek mi yoksa bu iş pratik işidir, sadece pratik mi dersiniz?
Eğitimini alıp uygulamak daha mantıklıdır. Yani.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bu beyefendiyle sohbet edelim. Sizi de tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben de Serdar Kaya.
Has kuaför olarak işte 92'de bu mesleğe başladım. 92'den beri ama biz çıraklığımızdan gelerekten yani bazı şeyler ustamız işte derdi ki biz bidonlarla camilerden su taşıyaraktan, şimdiki çocukların öyle bir imkansızlık şeyi yok. Her şey elinin altında. Elinin altında olduğu halde bazı değerlerini bilmiyorlar. Çünkü şimdi dediğiniz gibi biraz önce de arkadaşım bahsetti. Şimdi ilk gelen çırak veya ailesi direkt para mevzusuna girdiği için zaten 1-0 eksiyle başlıyoruz. Yani kendi açısından, yoksa bizim için çok hani çırak tabii ki lazım. Çünkü bugün yarın biz onlara bir şeyler öğreteceğiz. Onlar bize bir şeyler katacak, usta olacaklar, beraber çalışacağız, ayrı dükkan açacaklar vesaire. O bağlantıda da yani şimdiki çıraklara dediği gibi hiç bir şey söylenilmiyor. Söylesen ya daralıyor ya arkaya geçiyor ya işte elinde telefonda, tablette ıvır zıvır ne yani vesaire her şey var. O yüzden kendini de işe vermiyorlar. Bizim tabii ki burada isteğimiz hani çocuklardan bize bakaraktan bir şeyler öğrenseler onu daha da ilerletebilecekler. Şimdi eline makas alan, saç kesmeye başlayan sorsan sakal tıraşını bilmezler ama sadece saç bilgisi var. Ama başka bir bilgisi yok. Açıyorlar gidiyorlar dükkan açıyorlar 10 gün sonra kapatıyor veya bir ay sonra. Misal. O yüzden de <clears throat> çırak sıkıntımız var tabii ki.
Peki siz çırak yetiştirirken, çırak ilk gelince dükkana şöyle bir bakıyorsunuz. Neyine dikkat ediyorsunuz? Ya bundan olur veya olmaz dediğiniz.
Bizde şimdi ilk önce çırağın direkt duruş ve o anki saygısı, sevgisi bizim için önemlidir. Yani hiç bir duruş olmasa da gelse ben bu çıraklığı veya bu işi öğreneceğim diyen bir insanı biz zaten alıyoruz. Ama çocuklarda şimdi 3 çırak olsa, 2 çırak olsa biri birine bakaraktan öbürü de onunla kaynaşıyor. Ama bu sefer kendi mesleğini icra etmiyor. O yüzden biz de haliyle çay getir, çorba götür. Bunu da zaten biz de çıraklığımızda çay, çorba böyle bu şekil geldik. Ama şimdikilere ne çay getirtirebiliyor, ne çorba getirtirebiliyor. Hani bir iş yaptırtamıyorsun. O yüzden bilmiyoruz bakalım.
Önce yani kişisel saygısına, özelliklerine bakıyorsunuz.
Saygı bizde. Aynen, saygı önemli bizim için.
Yetenek aşaması nerede devreye giriyor efendim?
Yetenek aşamasında biz ister istemez zaten onun uygulamasını yaptırıyoruz ona. Yani bu ilk önce zaten bakarak, bakıp uygulayaraktan bir yol, yordam öğrenecek. Direkt adam gelip de zaten ben saç keserim, sakal keserim vesaire bunlara zaten biz çok önem vermiyoruz ilk etapta çırak için. Ama bizi izlemesi lazım ki ben çünkü 92'de bu mesleğe başladım. 92'de ben sandalye üzerinde öğrendim ben.
Yani sakal tıraşı yapıyorduk. Evet kesiliyordu. Ama o zamanki insanlarla şimdiki insanlar da çok farklı. O zaman hani oğlum gel işte bu işi yap, öğreneceksin, edeceksin diyorlardı. <clears throat> O yönden bizim öğrenme avantajımız da fazlaydı. Şimdikilerin böyle bir salonlarda da böyle bir uygulama yaptığın zaman hemen direkt müşterimizi verme imkanı olmuyor. O yüzden izleyecek, müşteri seni tanıyacak, sen müşteriyi tanıyacaksın. Ondan sonra yavaş yavaş bu ilerlemeye başlıyor zaten.
Son şunu merak ettim şimdi. Hep görürüz veya duyarız. Balon üstünde tıraş etme vardır.
Evet.
Böyle bir hani köpüğü tıraş ederler. Bu gerçek mi?
Gerçek, benim çıraklığımda da 92'de bu işe başladım da ilk işte bir ay falan gibi bir zamanda, bir aydan sonra dedi ki balon alacaksın. Balonla başladım ustura. Ama içinde jilet yok. Normal boş usturayla beraber balonun üstündeki köpüğü, balonu patlatırsan diye o zaman şamar yiyorduk tabii o zamanların şeyiyle.
Boş ile.
Ama o zamanlar gerçekten çok güzel zamanlarmış. Çünkü o zaman keşke geriye kendimizi getirebilsek de o zamanlara dönebilsek. Ama şimdi öyle bir şey yok tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum sizlere. Sağ olun. Evet, şimdi seni tanıyalım.
Merhaba abi, Enes Korkmaz ismim.
Hı hı.
Çıraklık eğitimden geldim.
Buraya çırak olarak mı geldin?
Evet,
Şimdi de uygulama yapıyorsun.
evet.
Biraz evvel ustalar gözünden çırakları dinledik ama şimdi çırak gözünden bu mesleği bir dinlemek istiyoruz senden.
Yani abi güzel meslek.
Hı hı.
Yani ileri hiç bitmeyecek bir meslek.
Hı hı. Çıraklık çağlarında zorluk çektin mi?
Evet.
Ne gibi zorluklar çektin?
Yani herkesin dediğini yapmak zorunda kalıyor bir süre. Yani sene elinde aslında.
Hı hı. Sen ne yaptın? Böyle izleyerek hem okulda eğitimini aldın, doğru mu?
Evet,
Sonra da ustalarını izleyerek öğrendin.
evet, evet.
Şimdi hangi aşamadasın?
Şu an kalfalık aşamasında.
Kalfalık aşamasındasın. Burada tıraş ediyorsun beyefendiyi.
Evet, evet,
Peki mutlusun da meslekten, öyle mi?
evet.
Peki, teşekkür ederim. Seninle de sohbet etsek. Şimdi arkadaşı dinledik. Çıraklıktan kalfalığa yükselmiş. Sen de müşteri olarak geldin buraya. Nasıl tıraş?
Bence çoğu ustalara göre bence daha iyi. Çırakları tıraş olunca ustalardan daha fazla özen gösteriyor. Yani ustalar artık alıştığı için eli yani ezberemediğim artık yaptıkları işi sürekli yaptıkları için mi bilmiyorum ama çıraklar daha dikkatli oluyor. Bence daha güzel kesiyorlar.
Bir de şunu diyebilir miyiz? Mesela şimdi ikiniz de gençsiniz. Yakın akran sayılırsınız gördüğüm kadarıyla. Gençler, gençlerin istediği saç modellerine daha uyum sağlayabiliyorlar. Onların isteklerini anlayabiliyorlar diyebilir miyiz?
Evet, bu çok büyük bir olasılık.
Arada kesenle müşteri arasında yaş farkı olunca bazen sıkıntılar oluyor mu?
Evet, şimdi mesela nasıl diyeyim size?
Şey mesela ailelerde genellikle şey kafası var. Hani yaz geldi mi yanları hani çocuğu terletmesin. Yanlar alınsın, üstü de kısalsın. Hani saç olmasın kafasındaki terlemesin gibi bakıyorlar ama artık yani nesil öyle bir değişti ki. Yani çok aileye bağlı değil de kendimize bağlı. Bunda yaş akranlarımız daha iyi algıladığı için bence o yüzden olabilir.
Çok teşekkür ederim.